Napoli'den tekrar merhaba herkese. Ve yine Maradona, yine Maradona. Maradona is the best football player of ever. The best. Şu an Napoli'nin fakir mahallesine girdim. Olayın nazikçesini söyleyeceğim. Bu yemeğin adı fahişelerin makarnası.
Ben yapıyorum.
Şu ne anlamadım. Herkes şunun burnunu elliyor. Napoli'den tekrar merhaba herkese. Napoli gezimizi devam ediyoruz. Yine şehrin içini daldık ve yine Napoli merkezden devam ediyoruz. Gezecek olduğumuz birkaç yer var. Oraları gezeceğiz. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Buralar çok gürültülü. Gerçekten Napoli çok güzel. Bizim hoşumuzu gitti. Şehir merkezi falan çok şirin. Şu ana kadar bir sıkıntı da yaşamadık. Gezmeye devam ediyoruz. Hello man. Ciao.
Ay, numero uno, hermano. El Purgatorio.
Adam reklam yapıyor.
Top player.
Tamam, okey. Pizza Napolitano.
Where eres?
Forza Napoli.
Where from?
Türkiye.
Turkey.
Hermano, io Forza Napoli, ragazzi. <laughs> Forza Napoli, un bacio da Napoli. Grazie, hermano.
Ciao mano.
Ciao, hermano, muchas gracias.
Gördüğünüz gibi Napolililer yine de sıcakkanlılar. Yani genelde İtalyanlar öyle sıcakkanlılar. Hele üzerinizde oraya ait, şehre ait bir formu gördüklerinde hemen yapışıyorlar size. Hello, ciao everybody, ciao. <laughs> Şu cadde bayağı güzelmiş. Gördüğünüz gibi Napoli'de çok çok güzel sokaklar var. Sırf böyle gezinmeyi bile vakit geçirebilirsiniz Napoli'de. Hiçbir şey, bir müze, şu bu falan gezmeden. Ve yine Maradona, yine Maradona.
Adamlar gerçekten Maradona'yı tapıyor burada. Şu ne anlamadım. Herkes şunun burnunu elliyor.
Uğur getiriyor galiba, burnun üstüne böyle elliyorsun. O uğur getiriyor bak, herkes burnunu elliyor.
<laughs>
Görmüştüm bunu ben. Şeye bakar.
Görmüş müydün?
Görmüştüm.
Şu an Ayşegül şans depoluyor.
Şanslı.
Full şans depoladın ha.
Bayağı bir depoladım ha.
Dur. Ben de şans depoluyorum. <laughs> Bu heykelde neyin nesiymiş bilmiyorum. Herkes etrafını toplanıyor. Bunlar hala el ediyorlar bana. Hala el ediyorlar bana. <laughs> Forza Napoli.
Hello.
Where are you from?
Australia. Australia.
Wow, it's too far.
No.
Too, too far.
No.
<laughs> You can die in a flight.
Happily. Happily.
<laughs> Forza Australia. Have a nice day.
You too. Bye bye.
Thank you very much. Adamlar ta kalkıp Avustralya'dan buralara gezmeye gelmişler. Vay be, o kadar uzak ki uçağın içinde ölebilirsiniz bile dedim. Şu an Napoli'nin fakir mahallesine girdim. İnşallah başım bir şey gelmez. Ama o kadar tehlikeli de gözükmüyor. Binalar, evler bayağı eski. Çamaşırlar hep tepede asılı. Buongiorno. Kadın selam veriyor yukarıdan. Duvarların içine İsa, Misa falan koymuşlar. Binaların arasında aldığınızda görüntü şöyle oluyor.
Şöyle iç avlunun birisini giriyorum. Bir bakalım. Bayağı eski duruyor. Adam evine şuradan giriyor. Tabii her yerde Napoli bayrakları asılı, futbol takım bayrakları asılı. Millet yemek yapıyor galiba, yemek kokuları geliyor. Napoli'nin fakir yüzünü de görmüş olduk. Harbi Napoli'nin bu sokakları, bu caddeleri çok güzelmiş ya. Değil mi Ayşegül?
Evet, burası baya güzel. Şöyle şirin şirin şeyler, eşyalar, süs eşyaları var. Baksana.
Bir de her bir şey çok uygun ya. Değil mi? Çok çok uygun. Fiyatlar 3 euro, 5 euro. Mesela güzel bir şey isterseniz 10 euro, bayağı uygun. Burada Napoli'de gerçekten Maradona'yı tanrı gibi görüyorlar. Her tarafta Maradona'yı görebiliyorsunuz burada. Daha önceki bölümlerimizi izlediyseniz Roma'da yeraltı antik kalıntıları gezmiştik. Aynı şekilde Napoli'de de varmış. Bir de Napoli'dekileri görelim dedik ve buraya geldik. Zamanında antik Yunanlılar tarafından yapılan ve daha sonra Romalılar tarafından kullanılan bu tüneller şehrin yeraltını güçlendirme amacıyla yapmışlar. Ta 1885'e kadar kentin su ihtiyaçlarını karşılamak için bu yeraltını kullanmışlar. Yani şehrin su ihtiyacını giderme amacıyla yapılmış zamanında. Tabii 1885'ten sonra modern kanalizasyon döşeniyor şehre ve artık bu yeraltı su sistemine ihtiyaç kalmıyor. Ama daha sonra Napolililer bu yeraltını bambaşka bir amaçla kullanıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda şehrin üstünü yağan bombalardan sığınmak için kullanıyorlar.
Napoli'nin yeraltını dalıp bakalım bir. Nasıl yapmışlar zamanında değil mi buraları?
Çok ayrıntısı çok var ya. Duvarlarda bile hep ayrıntı.
Akılları zarar ya. Siz nasıl kazdınız, yaptınız bunları zamanında? Roma'da gezdiğimiz yeraltı mezardı. Yeraltı mezarlarıydı. Burası Napoli'nin zamanındaki yeraltı su sistemi. Yani antik kanalizasyon. Evet, Napoli yemeklerini denemeyi devam ediyoruz tabii ki. Ve şimdi sıradaki yemek çok acayip bir yemek. Aslında sıra dışı bir yemek değil ama yemeğin hikayesi sıra dışı. Onu deneyeceğiz şimdi. Tipik bir İtalyan lokantasına oturduk. Yerimiz çok güzel aslında. Böyle. Yemeğin siparişini verdim. Onu bekliyorum. Gelecek şimdi. Ve geldikten sonra hikayesini sizlerle paylaşacağım. Size anlatmaya başlayacağım. Ve sonunda yemeğim geldi. Ayşegül tavuklu bir şey aldı. Benim aldığım yemek şu. İçi domatesli, zeytinli, maydanozlu makarna. Diyeceksiniz ne var bunda? Asıl önemli olan makarnanın, yani yemeğin hikayesi arkadaşlar. Sizlere menüden yemeğin ismini göstereceğim şimdi. Eğer İtalyanca anlayanınız varsa bunu anlarsınız bence. Yani olayın nazikçesini söyleyeceğim. Bu yemeğin adı fahişelerin makarnası. Peki merak ediyorsunuzdur neden fahişelerin makarnası diye. Zamanında 20. yüzyılın başlarında Napoli'de çok meşhur bu genel evi varmış o dönemlerde. Ve o genel evi işleten adam müşterilerine hizmet vermek için bir yemek icat etmiş. Hızlı ve çabuk olan yapılan bir yemek. O da bu yemeği icat etmiş ve bundan dolayı bu yemeğin adı fahişelerin makarnası olmuş.
Rivayete göre başka bir hikayesi de var bu yemeğin. Adam bir yandan bu makarnayı renkli renkli yapmış, rengarenk. Çünkü işlettiği genel evdeki kızlar hep farklı farklıymış, işte Çinli, Afrikalı, şu bu falan. O kızların rengini göstermek için, temsil etmek için bu rengarenk makarnayı çıkarmış. Tabii şimdi sıra geldi bu makarnayı tatmayı. Güzel mi bu fahişelerin makarnası, bir bakalım. Sıcak ha, bayağı tütüyor. Ben tadında çok özel bir şey beklemiyorum ama belli olmaz. Belki farklıdır. Domatesini çok yoğun hissediyorsunuz. Maydanoz tadı falan geliyor. Güzel. İtalya'da makarnalar zaten güzel oluyor. Ama ben daha çok olayın hikayesi için bu makarnayı almak istedim. Napoli'nin de makarnası böyle. Fahişelerin makarnası.
Moim zdaniem.
Şu kuyruğu bakın arkadaşlar ya. Ta arkaları kadar gidiyor. Peki düşünüyor olabilirsiniz neden bu kuyruk, neden bu kadar fazla diye. Burası arkadaşlar Margarita pizzasını çıkaran yer, icat eden yer. Biz burada hayatta pizzayı yemeyiz. Yani yemek için belki 3-4 saat beklememiz gerekecek. Şurada sinek avlıyor. Adam müşteri çekmek için reklam ediyor kendine. Orası full. Sokak dolmuş taşmış ya. O mekan sadece Margarita pizzası veriyormuş. Onun hikayesini de anlatmak istiyorum size. Zamanında arkadaşlar tam olarak 1889 yılında Savoy Hanedanı'ndan Kraliçe Margarita Napoli ziyaretine geldiğinde Raffaele Esposito adında bir İtalyan Margarita kraliçesini ağırlamak için bir pizza icat etmiş. Ve o pizzayı 3 renkli yapmış tabi. Yeşil, beyaz, kırmızı. İtalya'nın renklerini temsil etmek için. Pizza çok tutulmuş, çok sevilmiş. Ondan sonra Napoli'nin sembolü haline gelmiş. Ve o günden beri bu Margarita pizzası Napolilerin gururu oluyor. Aynı zamanda bildiğiniz pizza da zaten Napoli icadıdır. Napoli'den çıkmadır. Ve bu Margarita da Napoli çıkışlı bir pizzadır.
Bir kafeye geldik. Bu kafeyi çalıştıran tam bir Maradona hayranı. Her taraf Maradona. Adam Maradona'dan dua etme yeri yapmış ya. Ve hatta Maradona'nın saçı bile var burada. Evet. Evet, saçı. Maradona saçı. Excuse me, is the hair of Maradona? <laughs> Evet. Hair of Maradona. <laughs> Vay be. Adam Maradona'nın saçını bile muhafaza etmiş yani. I think you love Maradona.
Grazie.
<laughs> Maradona is the best football player of ever. The best. Even above Messi.
Hey, Messi.
<laughs> Maradona.
The best.
<laughs> Did you know Maradona?
Huh?
Did you know Maradona?
Yes, we did the picture together, huh?
Ah, over there. Okay. Vay be, ben Maradona'yla arkadaştım falan diyor adam.
Una Napolitan people is like me, capito? When Maradona is go out, is dead, is yeah.
Ah, okay. The cheers of Napoli's people. Okay. Vay be. Maradona Napoli'den ayrıldıktan sonra Napolililer o kadar hüzünlendi ki, o kadar ağladı ki Napolililerin gözyaşı bile bunun içindeymiş. Adamla o kadar o kadar tapıyor Maradona'yı yani. O kadar tapmışlar ve hala tapmayı devam ediyorlar. Gerçekten burada Napoli'de herkes Maradona hastası. Herkes.
Neyse biz Napoli'den bu kadar diyelim. Napoli'nin de altını üstünü getirdik. Biz Napoli'yi çok sevdik. Hatta Ayşegül şöyle söyledi.
Evet, buraya geldiğimizden beri en çok yani şey olarak Napoli'yi sevdim. Çünkü sakin, gezilecek şeyler, ara sokaklar çok güzel.
İtalya'yı geldiğimizden beri Ayşegül'ün en çok sevdiği yer Napoli oldu. Gerçekten ben de çok sevdim. O zaman Napoli günlüğümüzü burada noktalayalım. Yarından itibaren İtalya'nın başka şehrine gideceğiz. Başka yerlerini gezeceğiz, keşfedeceğiz. İtalya'nın başka yerinden görüşürüz arkadaşlar. Sizi Napoli'den iyi akşamlar. Ciao.